Kanıt malumunuz önce kitap olarak yayınlandı ve şimdi de belgesel olarak karşımızda ve inşallah hep birlikte burada onu izleyeceğiz. Kelimenin tam anlamıyla karşımıza tarihi bir proje var. Kanıt belgeseli yedi Ekim'den bu yana İsrail'in işlediği her türlü zulmün, her türlü savaş suçunun, her türlü kötülüğün, soykırım fiilinin kayıt altına alındığı bir belgesel. Kanıt belgeselinde birçok değerli uzmanın, birçok değerli ismin katkısı var. Uluslararası Adalet Divanı Başkanı'nın, B M Özel Raportörü'nün, yine Uluslararası Af Örgütü, İnsan Hakları İzleme Örgütü gibi uluslararası kuruluş çalışanlarının bu belgeselde katkıları var ve her biri Gazze'de yaşanan süreçle alakalı etraflıca bilgiler veriyorlar, veriler paylaşıyorlar. Tabii burada şu acı gerçeği ifade etmem lazım. Karşımızda elli iki dakikalık bir belgesel var. Fakat bu belgeselde her ne kadar başarılı bir şekilde İsrail'in zulmü, İsrail'in uygulamaya koyduğu soykırım belgeleriyle ortaya konmuş olsa da söz konusu olan İsrail'in cürümleri olduğunda, insanlığın vicdanında açtığı yaralar olduğunda gerçekten dakikalar, günler yetmez. Geçtiğimiz günlerde bir Filistinli genç elinde tuttuğu bir kitabı ateşe verdi ve dedi ki, uluslararası hukuk diye bir şey yokmuş. Hepsi bir yalanmış. Hepsi koca bir yalanmış. Gerçekten bu çok haklı ve bir o kadar da ahlaklı bir isyan. Evet, uluslararası hukuk yokmuş. Aydınlanmacıların, pozitivistlerin, modernistlerin, batıcıların, ilerlemecilerin insanlığın en üst seviyesi olarak takdim ettiği, içinde bulunduğumuz bu zaman diliminde, tarihin bu evresinde gerçekten hep birlikte insanlığın günden güne ölümünü izliyoruz. İnsanlığın nasıl kan kaybettiğini izliyoruz. Filistin halkı dünyanın gözleri önünde yok edilmeye, soykırıma tabi tutulmaya çalışılıyor. Kendilerini medeni dünyanın birer üyesi olarak addeden devletler apaçık şekilde İsrail'e destek veriyorlar ve bu destekle birlikte İsrail Filistinleri soykırıma tabi tutuyor.
Bugün kendisi vesilesiyle bir araya geldiğimiz Kanıt belgeseli de işte ısrarla yok sayılan, üzeri örtülmeye çalışılan, görmezden gelinen bu soykırımı delilleriyle gözler önüne seriyor. Öyle inanıyorum ki bu belgeselle birlikte tüm dünya hem bugün hem de yarın on dört bini çocuk olmak üzere otuz dört bin insanın dünyanın gözleri önünde nasıl katledildiğini görecek. Bu denli büyük bir soykırım karşısında insanlığın nasıl bu kadar kör, nasıl bu kadar sağır, nasıl bu denli dilsiz olduğunu fark edecek ve kimlerin bu süreçte doğru yerde, kimlerin hakkın yanında, kimlerin yanlış yerde, batılın yanında olduğunu idrak edecek. Kıymetli misafirler, bu belgeselle ilgili önemsediğim bir hususun da altını çizmek istiyorum. Bu belgesel gerçek bir emeğin ürünü ve burada göreceğiniz maddi delillerin hepsi gerçekten çok büyük emeklerle ve dahası büyük bedeller ödenerek elde edilmiş deliller. Serdar Bey bahsetti. Buradaki delillerin birçoğunun teminine katkı yapan Ali Cadallah kardeşimiz. İşte ailesi burada. Tekrar ben de kendilerine hoş geldiniz, şeref verdiniz diyorum. Ve onun gibi birçok kahramanın gerçekten canlarını hiçe sayan hakikatperver yaklaşımlarıyla elde edildi. İsrail işte tam da bu nedenle bu hakikati ortaya çıkarmaya çalışan gazetecileri, bu hakikatperver gazetecileri hedef alıyor. Şu ana kadar yüz kırkı aşan gazeteci ne yazık ki İsrail tarafından katledildi, şehit edildi. İsrail gazetecileri stratejik bir hedef olarak gördüğü için onlara kasıtlı bir şekilde saldırıyor. Hedef gözeterek, bile isteye onları öldürüyor, katlediyor. Nitekim bayram günü yine T R T Arabi ekibinin de yine hedef alındığını gördük. Tankla saldırdılar. Ve orada kameraman arkadaşımız Sami, Sami Muhammed Şehada ne yazık ki bacağını kaybetti. Ve iki gazeteci kardeşimiz de yine orada yaralandılar. Allah'tan onlara da şifa diliyorum. Gerçekten hakikat uğruna ölümü göze alan gazetecilere hepimiz çok büyük minnet borçluyuz, şükran borçluyuz. Onlar gerçek kahramanlar. Bu yolda şehit olan kardeşlerimizi rahmetle, minnetle yad ediyorum. Yaralananlara da Cenab-ı Allah'tan şifa niyaz ediyorum.
Değerli misafirler, İsrail bir taraftan gazetecileri hedef alarak hakikatin ortaya çıkmasını engellemeye çalışırken, diğer taraftan da dezenformasyonla, yalanla, kurgulanmış içeriklerin bir şekilde dolaşıma sokulmasıyla hakikatin üstünü örtmeyi hedefliyor. yedi Ekim'den bu yana biz Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı olarak iki yüzü aşkın İsrail kaynaklı dezenformasyonu ifşa ettik. Doğrusunu dünyaya duyurduk. Yine Anadolu Ajansımızın teyit attı. Benzer şekilde birçok dezenformasyon ortaya çıkardı. Diğer yandan T R T birçok uluslararası yayınıyla birlikte dünya kamuoyunu aydınlatmaya devam etti. İsrail'in hem Filistinleri hem de hakikati sorumsuzca katlettiği bir ortamda Türkiye olarak biz şunu çok açık ve net bir şekilde ifade etmek istiyorum ki susmayacağız. Medyamızla konuşacağız, hakkı hakikati haykırmaya devam edeceğiz. Zira bu bir hakikat nöbetidir. Tarihin, hakikatin gür sesi olacağız ve mazlumların yanında her daim dimdik duracağız. Değerli katılımcılar, kıymetli misafirler, son günlerde Gazze'de devam eden soykırımı gündemden düşürmeye dönük iki gelişmeye şahit olduk. Bunlardan bahsederek konuşmamı hitama erdirmek istiyorum. Bunlardan biri doğrudan ülkemizi hedef alan Türkiye'yi sözüm ona İsrail'e ilişkilendirmeye yönelik kötücül dezenformasyon kampanyasıydı. İsrail'e yapamadıkları eleştirileri, gösteremedikleri tepkileri Türkiye'ye, hükümetimize göstermeye çalıştılar. Bu süreçte ülkemiz sınırları içinde de maalesef birçok dezenformatif içerik üretildi ve biz bunlara çeşitli platformlarda defaatle yalanlama yaptık. Bunların gerçeğini kamuoyuyla paylaştık. Bunları yapmamıza, gerçeği paylaşmamıza ve gerçek ortada olmasına rağmen Hamas'ı terör örgütü olarak lanse edenler, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın One Minute, o şerefli One Minute çıkışını dahi hazmedemeyenler, onu eleştirenler, İsrail tarafından düşman görülen Türkiye'yi hedefe koymaya ve Türkiye'yi İsrail'le ilişkilendirmeye kalktılar. Şunu çok açık ve net bir şekilde vurgulamamız gerekir ki Türkiye şartlar ne olursa olsun mazlum Filistin halkının yanındadır. Sayın Fayed dostum, Filistin Büyükelçisi kardeşim defalarca birçok uluslararası platformda kendisi de bizzat şahit olmuştur ki Türkiye ne olursa olsun Filistin davası söz konusu olduğunda açık ve net bir şekilde bütün uluslararası platformları bir imkan olarak görmüştür ve Cumhurbaşkanımız çok gür bir sedayla Filistin davasının uluslararası alanda birinci derecede liderliğini yapmıştır. Bizim değerli misafirler, kıymetli katılımcılar, söylemde de eylemde de yerimiz Filistinli kardeşlerimizin yanıdır. Filistin'e sahip çıkmak hem tarihimizin, hem inancımızın, hem de insanlığımızın bize yüklediği kutsal bir görevdir. Siyasi ya da başkaca bir takım hesaplar içinde olanları biz ne ciddiye alabiliriz ne de muhatap alabiliriz. Biz kalbi Filistin'den yana çarpan kardeşlerimizle Filistin davasını sahiplenmeye devam ederiz ve devam edeceğiz. İsrail, Filistin'e destek olduğumuz için fırsat buldukça bize saldırırken Türkiye'yi İsrail destekçisi olarak göstermeye çalışmak en çok günümüzün İsrail'ini ve İsrail sevenlerini sevindirir. Kalbimiz Filistin için atarken, gündemimiz Filistinken bu kampanyalar yüzünden Filistin davası, mazlum Gazze'liler unutturulmak istenmektedir. Buradaki strateji, buradaki hedef budur. Filistin'i unutmak da, Filistin'i unutturmaya kalkmak da en büyük ihanettir. Değerli katılımcılar, Filistin'i unutturmaya, oradaki zulmü görünmez kılmaya dönük bir diğer gelişme ise yine birkaç gün önce İsrail ve İran arasında yaşanan gerilimle birlikte kendisini gösterdi. İsrail'in İran konsolosluğuna saldırması ve askerlerini öldürmesiyle başlayan gerilim sistematik bir şekilde Filistin'deki zulmü perdelemek için kullanıldı. Batılı ülkeler yaptıkları açıklamalarla gerilimi tırmandırdıkça tırmandırdı. Filistinlere yönelik soykırım adeta gündemden düşürülmek istendi. İran'ın cevabı bilhassa Batı başkentlerinde ve kamuoylarında İsrail'in sürdürdüğü soykırımın geri plana itilmesine yol açtı. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın ifade ettiği üzere İsrail'in uluslararası hukuku ve Viyana Sözleşmesi'ni açıkça çiğneyerek Şam'daki İran Büyükelçiliğini hedef almasına ses çıkartamayanlar, İran'ın cevabı karşısında hemen kınama yarışına girdiler.
Zalim İsrail bir anda mağdur gibi gösterilmeye çalışıldı. Bu süreçteki girişimleri İsrail'i batılı kamuoyu nezdinde aklama girişimi olarak görüyoruz. Fakat bu girişimlerin gizleyemeyeceği bir gerçek varsa o da İsrail'in bugün Gazze'de bir soykırım gerçekleştirdiğidir. İsrail'i hiçbir kurgu, hiçbir oyun, hiçbir strateji veya kampanya aklayamaz. Elbette biz Türkiye olarak Gazze soykırımının görünmez kılınmasını engellemek için çok yoğun bir diplomasi trafiği işlettik Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde. Ve ne ateşe körükle gitmenin ne de Netanyahu hükümetini cesaretlendirmenin bir faydası olacağını vurguladık. Bugün bölgesel ve küresel aktörlerin başta şunu kabul etmesi ve buna göre strateji belirlemesi gerekir. Filistin saldırı altındayken, Filistin bu şekilde işgal edilmişken ne bölgemizde ne küresel alanda bir istikrar olabilir, ne bir barış olabilir, ne de dünyamız selamet bulabilir. Filistinli bebeklerin, çocukların, kadınların katledilmesini normalleştirecek stratejileri boşa çıkarmak bizim bu bağlamda en önemli sorumluluğumuzdur. Başta kamusal iletişim süreçlerine yön veren kamu kurumları ve yine beraberinde medyada faaliyet gösteren özel medya kuruluşları. Biz bu bağlamda Gazze'de İsrail'in yürüttüğü soykırımı gizlemeye dönük bütün gayretlerle hesaplaşmak zorundayız. Bu soykırımı normalleştirmeye, bu soykırımı unutturmaya dönük bütün gayretlerle mücadele etmek zorundayız. Bu bizim vazifemiz. Bu anlamda kanıt kitabı da, kanıt belgeseli de bu kötücül normalleştirme stratejilerini geçersiz kılmaya yönelik bir girişimdir. Biz bu çalışmalarla, bu delillerle Filistin davasını, Gazze soykırımını, İsrail zulmünü uluslararası alanda hakkıyla anlatmaya çalışıyoruz. Ve özellikle önemsediğimiz bir diğer husussa Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne devam eden soykırım davasını da somut kanıtlarla, delillerle katkıda bulunmak istiyoruz. Bu duygu ve düşüncelerle Anadolu Ajansı çalışanlarını, yöneticilerini, kanıt kitabında ve belgeselinde emeği geçen bütün meslektaşlarımı, fakat özellikle de bugün bir kısmı aramızda olan Gazze'de Kahramanca hakikat uğruna, hak uğruna faaliyet gösteren gazeteci kardeşlerimi canı gönülden tebrik ediyorum. Her birine teşekkür ediyorum. Sizlere de bu yoğun ilginiz dolayısıyla çok teşekkür ediyorum. Şükranlarımı arz ediyorum. Kalın sağlıcakla.